Merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'yi kurtarıyorum serisinin dördüncü bölümündeyiz. Bugünkü videoda diğer videolardan daha değişik bir içerik var. Ama bunu içeriği Fenerbahçe'yi kurtarıyorum serisine eklemek istedim. Yani yaptıklarım, transferler ve oyuncu satmaları. Diğer Fenerbahçe'yi kurtarıyorum serisini çektiğim videolarda da bu videoda yaptığım transferler olacak. Bu seride bir çarkın içinde olan görevleri yapacağım. İşte o çark bu. Şimdi bana bir görev söyleyecek. yirmi milyon bir oyuncu takımdan gidiyor. Görev bu. Bende şu an yirmi milyon eurodan yüksek bir oyuncu yok. Ama toplamları yirmi milyon oyuncularım var. Ve onları satacağım. Becao, Arao, Zaj. Bunların toplam değeri yirmi iki milyon. İlk maçı kazandık. Kent için transfer teklifi var ama ben reddedeceğim. Zajca transfer teklifi gelmiş. Kabul ediyorum. Beşiktaş da Arao'yu istiyor. Ve kazandık. Bu arada ben videonun başında bu video diğerlerinden farklı olacak demiştim. O farklılıklardan bir tanesi de bu videoda maçları hızlı simüle edeceğim. Zaj takımdan ayrılıyor. Ve Arao da takımdan ayrılıyor. Paramız birikmiş. İlk Garnacho'yu alayım. Ve yendik. Şimdi altyapı oyuncularını alayım. Ve o isim Al Musrati. Buraya koyuyorum. Şimdi sezon sonuna simüle ediyorum. Ve şampiyon Galatasaray şampiyon Galatasaray olmuş.
Ve şampiyon.
Bir puan fark ile. Ziraat Türkiye Kupası'nda finaldeyiz. Bu arada Galatasaray'ı yarı finalde yedi bölü üç mağlup etmişiz.
Ve finalde bir sıfır mağlup olup kupayı Beşiktaş'a kaptırıyoruz. Bu sezon sıfır kupa kazandık. Şimdi yine çarığa gidelim ve görevimizi alalım. En iyi oyuncum takımdan gidiyor. Hep kötü görev geliyor. Şimdi en iyi oyuncuyu transfer listesine koyalım. Ve en iyi oyuncuyu buldum. Sonraki sezon olmayacak. Bu arada Mert ve Dzeko'ya teklif var. İkisini de kabul ettim. Çünkü Dzeko çok yaşlandı. Sonraki sezon çok az oynar. Ve Szymański'ye teklif geldi. Mecburen kabul ediyorum. Ve takımdan gidiyor. Giden oyuncular ile birlikte transfer bütçemiz doksan bir milyon oldu. Kadroyu tamamen yenileyeceğim. Çünkü neredeyse bütün oyuncular gitmiş. Oyuncu arıyorum. Ve bu oyuncuyu transfer.
Yeni buldum.
Çok genç ve çok potansiyeli var. Ve bir santrafor aldım. Eminim gol kralı olabilecek kadar iyi. Aslında daha çok transfer yapacağım. Ve onlardan bir tanesi. Sterling'i çok istesem de maalesef çok pahalı ve almakta çok zorlanıyorum. Ve düşüneceklermiş. Şu an kadro böyle. Defanslar da çok kötü, onları da yenileyeceğim. kırk sekiz milyon istiyorlar ama bende o kadar para yok. O yüzden Boupendza'yı satıyorum, zaten artık çok iyi oynamıyor. Ve sattım. Boupendza gidiyor. Ve kabul ettiler. Maaşının bu kadar olduğunu bilmiyordum. Galiba alamayacağım. Ve reddiler. Ben de Arda'yı yine Fenerbahçe'ye getirmeyi deneyeceğim.
Ay, alo.
Ve düşüneceklermiş. Kazandık.
İyidir ya ben de
Defans arıyorum. Hala arıyorum. Alaba'yı belki alabilirim.
tamam. Yani bizim arkadaşlar aldı. Hı hı.
Alamadım. Madrid'den defans arıyorum.
Hı hı. Dolayısıyla evet.
Ama uygun bir tane yok.
Hı hı. Tek
Barça'dan da arıyorum.
heh, bilmeyecek teknik şartnamede bunlar değil mi?
Ama burada da uygun yok. Atletico Madrid'de çok uygun ve çok iyi oyuncular var, oradan alacağım.
Teknik şartname ek dört teknik şartname ekte bir teknik yapının bir projesine girmişti.
Çağlar Söyüncü.
Daha doğrusu girmişti demeyeyim de tek neydi?
Mükemmel bir stoper.
Kentsel dönüşüm e, eski binası yıkıldı.
Bence ligin içinden geçecek.
Yenisi teknik yapı tarafından yapılacaktı. Yani bizim arkadaş ekliyordu.
Ve yine ligin içinden geçecek bir stoper.
Şeyde sözleşmede bu detaylar vardı.
Çok iyi bir futbolcu ve Madrid'de de yıldızlaşmış bir futbolcu.
E, Franke yapması konusunda taviz e,
Kadro bu. Aslında sadece denemiştim ama zar zor almayı başardım.
seksen altı over. Fenerbahçe'yi kurtarıyorum serisindeki yaptığım en asist kralı olup Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak.
Kesinlikle gol kralı, en iyi transfer. Transfer. Grealish. Ligi ikiye katlayacak kesinlikle. Ferdi Kadıoğlu'dan kazandığım para ile Grealish'i aldım. İşte kadronun son hali gerçekten mükemmel oldu. Bu arada Ferdi Kadıoğlu takımdan ayrılıyor. Kaptan Grealish olsun. Yeni gelen adam bu. Kiralık listesinde bulduğum Madrid'in yedek kalecisi Lunin. Bir yıl Fenerbahçe'ye kiralandı. İrfan Can Eğribayat yerine gelen yedek kaleci Lunin.
Bu arada o kadar transfer yaptık ki şu anki bütçemiz tam sıfır milyon. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu video için ayrı bir uğraştım. Sabahtan akşama kadar bu videoya uğraştım. Lütfen videoyu atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İşte bu videoda oluşturduğumuz mükemmel kadro. Sonraki videolarda görüşürüz.